Yine her bir sütunun ikinci satırındaki sayı üçüncü satırındaki sayıdan büyükse ikinci satırındaki 3'e maviye boyanacak. Yine birinci satırındaki sayı ikinci ve üçüncü satırındaki sayıdan büyükse diyor, bu sefer en yukarıdaki maviye boyanacak. Buna göre boyama işlemi yapılmayacakmış. Onun dışında boyama işlemi yapılmıyor. Buna göre ABCD şıkların toplamı istemiş. Şimdi öncelikle buraya yazmamız gereken şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 11, 12 sayılarını yazdık. Bunları eleyeceğiz çünkü. Kullananları eleyeceğiz. Şimdi 12 var burada. Elendi. 10 elendi. Başka 2 elendi, 3 elendi, 4 elendi. Bunlar gitti. Bir de 7 gitti. Giden sayılar bunlar. Şimdi başladım. Bakın burada D var. D'nin altında küçük sayılar var. Ve D demek ki 2 ve 4'ten büyük değil. O zaman zaten seçeneklerimiz çok az. D sadece 1 olabilir. Yazdım. Devam ediyorum. C'ye geldim. Hem 10'dan hem 3'ten büyükmüş. 12 burada kullanıldığı için sadece 11 var. Bu da yazıldı. O zaman bakın 1 ile 11 de gitti. Geriye ne kaldı? 5, 6, 8, 9 kaldı. Geldim buraya. Şimdi 7 sayısı şurada yazdığım sayıdan küçük olacakmış. Ve şuradaki sayı da 7'den büyük olacak. Buradaki sayı 7'den büyükse ne yazabilirim buraya? Ya 8 ya 9 yazabilirim. Yazabileceğim şey bunlar. O zaman yapabileceğim şey ne? Mesela buraya 9, buraya 8 yazabilirim. Buraya zaten buradaki sayıları yazamıyorum. 5, 6 yazamıyorum. Çünkü 5, 6 yazsam bunun mavi olması gerekiyordu. O zaman A ile B, bunların bir tanesi 5, diğeri 6 olabilir. Ne yapmış bana? Toplamını istemiş. 5 artı 6 artı 1 artı 11. Sonucumuz bakın 24 çıkmış oldu.